Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Sektörün doğayan isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin kalbine dokunduğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Konya'dayız ve yanımda Serdar Bey var. Hoş geldiniz Serdar Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi burada yaptığımız faaliyetlere değinmeden önce Serdar Bey, izleyenlerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Serdar Bey kimdir?
Tabii ki. Ee, ismim Serdar Aytaç. bin dokuz yüz yetmiş altı Konya'nın Akşehir ilçesi doğumluyum. Ee, doktor yüksek kimyagerim. Evliyim. İki çocuk babasıyım.
Çok güzel. Biraz da firmamızdan bahsedelim. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Tabii ki. Firmamız iki bin dört yılında Konya'da Burseray Danışmanlık e, ismiyle kuruldu. İlk aşamalarda e, faaliyet konumuz kalite yönetimi, belgelendirme noktasından yola çıktı. Akabinde e, kırsal kalkınma ve farklı alanlarda projelendirme hizmeti vererekten yoluna devam etti.
Evet. Ee, peki burada ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz? İnsanlara neler sunuyoruz burada?
Burseray Danışmanlık son yıllarda e, konjektürün değişmesi, e, farklılaşmasından dolayı e, eğitim alanına da adım attı. Burseray Akademi olarak e, yeni bir kuruluş, e, ilaveten, danışmanlığımıza ilaveten yeni bir kuruluş daha e, kurduk.
Hı hı.
E, Burseray Akademi ne iş yapar? Burseray Akademi e, online olarak, uzaktan eğitim olarak e, üç yüz altmışa yakın farklı alanlarda eğitim hizmeti vermekte. E, bu eğitim alanları e, uzaktan eğitim e, sonunda, e, online sınavlar sonucunda e, üniversite, E-Devlet'te görüntülenebilen üniversite onaylı ve I C C V Uluslararası Sertifika Kurumu tarafından onaylı sertifikalarımızı e, saygıdeğer öğrencilerimize sunmaktayız.
Evet, bu eğitim süreci peki nasıl ilerliyor? Sizlerin farkı nedir bu durumda?
Şimdi bu eğitim sürecinde e, bizi farkındalaştıran en önemli konu e, Burseray Akademi'nin vermiş olduğu e, bu eğitim programlarında Üniversitelerin, E-Devlet'te görüntülenebilen üniversitelerin e, onayıyla bir sertifika hizmeti sunmaktayız. Ve bu konuda eğitim veren kişiler kendini e, kendi alanında kanıtlamış, uzmanlaşmış, Türkiye'de e, kendini ispat etmiş kişiler. E, aynı zamanda yani burada öğrencilerimiz e, sadece bir sertifika almakla kalmıyor, eğitim aldıkları alanda da ciddi alanda, ciddi anlamda bir uzmanlık elde etmiş oluyorlar.
Evet, eğitim dediğimizde aslında çok önemli bir unsur.
Hı hı.
Peki nelere dikkat ediyoruz bu doğrultuda?
Bu doğrultuda e, özellikle e, öğrencilerimizin e, faydasına olabilecek eğitim programlarına e, öğrencilerimizi yönlendiriyoruz. E, çünkü e, tabii farklı alanda e, uzmanlık, yani kendi e, branşı olmayan konularda da e, eğitim almak isteyen öğrencilerimiz oluyor. Tabii onları e, ilaveten kendi alanlarıyla alakalı da bilgilendirerekten almış olduğu sertifikanın da iş hayatında, e, kariyer planlarında kendisine faydasının olmasını sağlamak istiyoruz.
Peki Serdar Bey, sizce firmanız misyonunu yerine getirebildi mi?
Firmamız misyonunu yerine e, getirme yolunda tam anlamıyla e, bunu tabii uzun yıllar, yirmi yıla yaklaşan e, bir yol kat ettik. E, misyonumuzu tam anlamıyla yerine getirmiş durumda olarak görüyoruz şu an.
Evet.
E, ilaveten ben şunu da ilave etmek isterim.
Buyurun.
E, Şubat iki bin yirmi üç sonrası, Kahramanmaraş depremimiz sonrası tabii çok acı bir e, anı, ülke, ülke çok büyük bir felaket.
Kesinlikle öyle. Büyük bir felaket yaşadık.
E, Rabbim inşallah ülkemize bir daha böyle bir şey göstermesin.
Hı.
E, tabii bu noktada e, yapılan binaların e, sağlamlığı, zemine göre binaların statiğinin, mimarisinin uygunluğu çok büyük önem arz etmekte. E, BURSERAY Danışmanlık yeni olarak da bina performans analizi, depreme karşı bina performans analizi e, yapan e, yeni bir e, takım, bir ekip kurduk ve e, bu noktada da faaliyetlerimizi yürütmekteyiz. E, bu noktadaki e, özellikle belirtmek istediğim nokta bina e, performans analizlerimizi hasarsız şekilde, yani karot numunesi almadan e, tomografik ve ultrasonografik ve farklı cihazlarla, en son model e, teknolojik cihazlarla görüntülemeyle ve e, zemin etüdü tespitiyle de e, bina performans analizlerimizi, yani binaların depreme karşı nedenle dayanıklı olup olmadığını da tespit ediyoruz.
Evet. Peki izolatörün olup olmamasına dikkat ediyor musunuz bu doğrultuda?
Tabii ki şimdi özellikle şunu belirtmek isterim. Deprem izolasyonu e, Aslında çok önemli bir yer tutmakta. Yani depreme karşı binanın dayanıklılığı noktasında çok önemli bir yer tutmakta. E, ama maalesef e, özellikle Orta Anadolu'dan bahsedeyim. E, deprem izolasyonuna bu konuda çok da fazla dikkat edilmiyor.
Etmiyorlar, evet.
E, bu konuda bizler yapmış olduğumuz binanın depreme karşı bina performans analizi sonrası deprem yani güçlendirme noktasında, deprem izolasyonun noktasında e, müşterilerimize bununla ilgili projelendirmeyi sunuyoruz. Yaptırıp yaptırmamak kendi takdirlerinde.
Evet, çok güzel. Peki biraz da sizleri diğer firmalardan ayıran özelliklerinizden bahsedelim.
E, BURSERAY Akademi ve BURSERAY Danışmanlık e, diğer firmalardan ayıran en büyük özellik e, uzun yıllara dayalı e, hiç bozulmadan gelmiş bir ekip arkadaşlığı söz konusu. Uzman bir eğitim kadrosu e, sayesinde e, müşterilerimize ve saygıdeğer öğrencilerimize e, konu aktarımı noktasında e, fazlasıyla e, konularımıza hakim olduğumuza inanıyorum.
Evet, peki kaç kişi istihdam sağlıyoruz? Kaç kişilik bir ekibimiz vardır Serdar?
BURSERAY Danışmanlık ve BURSERAY Akademi olarak e, toplamda on bir e, kişi, on bir çalışanımız var, on bir kişilik istihdamımız var.
Evet, peki Serdar Bey, gelecekteki hedefleriniz nelerdir? Onları da öğrenelim lütfen.
Tabii ki. E, BURSERAY Akademi ve BURSERAY Eğitim e, ve Teknik Danışmanlığı'nın gelecekteki hedefleri ülkede mevcut e, pozisyonunda pozisyondan daha ileri bir e, düzeye giderek e, uluslararası evrensel bir konumda kendisini konumlandırmak istiyor BURSERAY Akademi ve BURSERAY Danışmanlık. Kendimizi konumlandırmak istiyoruz. E, bu noktada özellikle son dönemlerde e, eğitim programlarının üzerine had safhada düşmek, düşmekteyiz. Ve e, özellikle de yine tekrar, e, tekrar etmiş olayım, e, deprem bilinçlendirme noktasında da ülkemizi, bölgemizi özellikle Konya bölgemizi, Afyon'umuzu, Isparta'mızı, Burdur'umuzu ve çevre illerimizi bu konuda yeterince bilinçlendirip ülkemizdeki deprem izolasyonunu da uluslararası normlarda bir pozisyona getirmek için çaba sarf ediyoruz.
Çok güzel. Peki bir açıdan da müşteriler ve öğrenciler sizleri neden tercih etsin?
Bizleri neden tercih etmeli? Ben öğrencilerden başlayayım. BURSERAY Akademi, akademik bir kadrodan oluşuyor. Ee, öğrencilerimiz de bu noktada e, kendi tecrübelerimize dayanarak e, çok daha rahat, çok daha e, Onların e, pozisyonunda iletişim sağlayabiliyoruz. Ve e, bu noktada sertifikalandırma sonrası işimiz bitmiyor. Sertifikalandırmadan sonra da öğrencilerimize eğitim koçluğu noktasında onların farklı alanlarda e, sorularını yanıtlayaraktan her zaman için öğrencilerimize teknik destek vermekteyiz.
Evet.
İlaveten danışmanlık boyutunda bizi neden tercih etmeliler? BURSERAY danışmanlık olarak yirmi yıllık bir tecrübeye sahip. Bu konuda birçok alanda, gıda sektöründen kimya sektörüne varası birçok alanda ciddi anlamda profesyonel bir ekibe sahip. Deprem risk analiz noktasında da en kritik nokta bizler hasarsız risk tespiti yapmaktayız.
Evet.
Yani bizim yapmış olduğumuz performans analizinde bina sakinleri temelde hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Tabii karot alınması da meşru bir yöntem, uygulanabilir bir yöntem. E, alın, karot alınması sonrası boşluk e, uygun e, dolgu e, malzemesiyle doldurulduktan sonra da çok da bir sıkıntı oluşturacak bir yöntem değil. Fakat biz herhangi bir rahatsızlık vermeden, hiçbir şekilde e, bina sakinlerine sıkıntı vermeden e, binanın e, tamamen teknik ve teknolojik son model yöntemlerle e, binanın performans analizini yapmaktayız.